Yatırım programımızda yaklaşık olarak yirmi beş milyon liralık yatırım programını şu an yalnız kırsal alanların yol, asfalt ve tarımsal hizmetleriyle ilgili yatırımlarını şu an bitirmiş bulunmaktayız.
Edirne İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş, iki bin yirmi bir yılı yatırım programında belirlenen ve kırsal alanlara bir yıl içerisinde yapılması planlanan yatırımları hızlı çalışmalar sonucu sekiz ayda bitirdiklerini ifade etti. Geçmiş, iki bin yirmi birin son dört aylık sürecinde ihtiyaçlara göre ek bütçeler yaratacaklarını ve yatırımlara devam edeceklerini belirtti.
İl Genel Meclis üyelerimizin en önemli görevlerinden biri yıl içerisinde yatırım ve performans programını görüşerek karara bağlamak, yatırım ve performans programıyla birlikte de bütçeyi, gelen kaynakları bütçeleştirerek köylere ve kırsal alandaki yatırımları gerçekleştirmek. Buna göre iki bin yirmi bir yılı İl Genel Meclisi'ndeki yirmi sekiz İl Genel Meclis üyesi arkadaşımızla birlikte seksen beş milyon liralık özel idare gelirlerini tahmin ettik. Bu seksen beş milyonluk gelirlere göre de, e, dokuz ilçemizdeki ve iki yüz elli üç köyde, köylerimizdeki yatırım programlarımızı da buna göre şekillendik ve karar altına aldık. iki bin yirmi bir yılı birinci kat asfalt satı kaplama programımız otuz iki kilometre ve maliyeti beş milyon sekiz yüz seksen bin lira olarak tahmin ederek bunu programa aldık. iki bin yirmi bir yılı ikinci kat asfalt satı kaplama programımızı da yüz on bir kilometre olarak tespit ettik. Bunun da maliyeti dört milyon beş yüz yetmiş bin lira olarak tespit ederek karar altına aldık. Tabii bununla birlikte asfalt satı kaplama yapmadığımız yollarımız var, köy yollarımız. Bunlar birinci ve ikinci kat programın dışındaki üçüncü ve köy yolları, ara yollar olarak tahmini tespit ettiğimiz yollar. Bunu da stabilize parseli bakım programımızı da elli beş kilometre olarak tespit edip bunun da karşılığı beş yüz elli bin lira olarak ödeneğini ayırdık. Ayrıca tüm ilçe, ilçelerimizde asfalt alt-, attığımız ama bazı lokal bozulmalar oldu yollarımızla ilgili de rotmis malzemeli bakımı yaptık. Bu bakımlar için de, e, yaklaşık olarak dört milyon liralık bir, e, ödenek ayırdık. Bu ödeneklerimizle birlikte vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. E, Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle ilgili de dört milyon dört yüz bin liralık bir ödenek ayırarak seksen beş milyon liralık bütçemizin yaklaşık olarak elli milyon liralık yatırım programımızı vatandaşlarımızın hizmetine soktuk. Ocak ayında, e, işleme koyduğumuz, faaliyete geçirdiğimiz yatırım programımız ve bütçemizle ilgili şu an, e, sekizinci aya gelmemizle birlikte başta Sayın Valimiz ve özel idare çalışanlarımız, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımızla birlikte, e, yatırım programımızı bu ay sonu itibariyle, e, tespit ettiğimiz, programladığımız şekilde bitirmiş oluyoruz.
Çok dört ay önce bitirmiş olduğumuz programımızın dışında işlerimiz bitiyor mu? Bitmiyor. Bu arada muhtarlarımızdan gelen talepler var. Bu talepleri şimdi program dışı talepleri yerine getirmeye başlayacağız. Örnek mi? Programda olmayan, e, tahmin ediyorum İl Genel Meclisi'nin Eylül ayı programında görüşebileceğimiz Keşan'daki turizm yollarıyla ilgili çok öncelikli olduğumuz, bizim Edirne'nin yüz karası e, durumunda olan ama şimdi yüz akımını çevireceğimiz bu yolların İstanbullardan ve diğer ilçelerden gelenlerin işte Edirne'nin yolları çok bozuk imajını da silmenin uğraşı ve gayreti içerisindeyiz. Burayla ilgili iki buçuk üç kilometrelik yolun birinci kat asfaltını atıyoruz. Turizm yollarının programa aldığımız Karaincirli yolumuz, Enez'deki Karaincirli yolumuz şu an bitmiş durumda. Artık kendi yollarımızın dışında turizm yollarımızı, Saros Körfezi'nin bozuk olan sahil yollarını da bakım ve onarımlarını alarak güzelleştirme ve düzeltme aşamasına geldik. Sayın Valimiz bu konuda turizm açısından Saros'la ilgili çok hassas davranıyor. Çünkü Edirne'ye gelen dışarıdaki vatandaşlarımız bu konuda yollarımızın bozuk, çevrenin bozuk oluşuyla Edirne'nin imajını siliyor, kötü anılıyoruz. Tabii ki yol medeniyettir, yol ulaşımdır. Bu söylemle birlikte özel idare olarak elimizdeki imkanlar dahilinde de insanların ulaşımlarını çok daha rahat yaşayabilecek alanları da rahat yaşayabileceği hem çevresel faaliyetler hem tarımsal faaliyetlerin içerisindeki çözümlerimizi ve çözüm önerilerimizle birlikte vatandaşlarımızın hizmetine sokmaya çalışıyoruz.
Murat abi nokta geçelim.